Anne.
Yap, yap aşkım.
Anne. Bu bulak. Bulak bulak.
Aya anne bak.
Bitirdin mi?
Gittim.
Aferin oğluma.
Anne bunu istiyorum.
Bakayım.
Anne ben anne ben yapmıştım.
Ayaz daha içlerini yapıyor. Bravo.
Anne
Aferin size.
da bana da defteri ver.
Çevirelim bakalım. Bak.
Ama çünkü silgi ya.
Üstünden geç bakalım.
Silgi ama. Çok silgi.
Şu kalemle üzerinden geç bakalım şöyle. Geç bakalım. Hadi sen de yap. Hadi Poyraz. Yaz oğlum, koyma ağzına.
Silgi.
Pistir aşkım, yapma.
Bu da da
Tamam hadi yaz, hadi yaz.
da bu ba.